LİDERLERİ MESLEKTEN İHRAÇ EDİLEN BİR POLİS, ekran yüzleri ise sosyal medya fenomenleri Candan kardeşlerdi... Devlet ihalesinden kelepir araç yalanıyla yüz milyon liralık vurgun yapan çeteyle ilgili yeni bir gelişme yaşandı... Bahar ve Nihal Candan kardeşlerin tutuklandığı o dolandırıcılık soruşturmasında altı şüpheli daha gözaltına alındı.
Kimmiş şişko sensin şişko.
Vitrinde Candan kardeşler,
elli bin liram var. Ya param var, yiyorum ya.
reklamlarda ucuz araçlar.
Ben şu parmağımla yüz kişi değil, bin değil, bir milyon kişi toplu.
Müşterilerin gözünü boyadılar, yüz milyonluk vurgun yaptılar. İhale çetesine dördüncü dalga operasyon yapıldı, altı kişi gözaltına alındı. Meslekten ihraç edilen bir polis memuru kamu ihalesinden ucuz araç yalanıyla müşteri topladı. Güven vermek için vitrine Bahar ve Nihal Candan kardeşleri koydu. Onlarca kişiyi dolandırdı.
Eğlen, Bahar eğlendi.
İki ayrı operasyonda çete lideri, eski polis ve yirmi üç suç ortağı tutuklandı. Üçüncü dalgada A. Candan kardeşler takıldı. İki fenomen kardeş de gözaltına alındı.
Suçlular dışarıda, burada beni alıyorlar, hesabımda para yok, hiçbir şey yok.
Tutuklanıp cezaevine gönderildiler.
Bir şeyler yapabilir misiniz?
Polis soruşturmayı derinleştirdi ve altı kişinin daha çeteyle bağlantısı tespit edildi. Şafak operasyonuyla gözaltına alınan altı şüpheli dolandırıcılık masası dedektifleri tarafından sorgulanıyor.